Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda hassasiyetimi paylaşacağım. Ee, videoya geçmeden e, kanala abone olup e, tüm bildirimleri açıp videoya like atarsanız çok sevinirim. Bu benim ilk videodur. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi M dört falan almadım. M yedi yüz altmış iki ve e, M K on iki spreyimi göreceksiniz. Şöyle bir dakika, şuraya ee, nereye atsam? Şuraya atayım. Şöyle gördüğünüz gibi birazcık M K iki kez M K on iki atacağım. M K on dört şu ee, şimdi de şöyle bir M yedi yüz altmış iki lazerim böyle. Ee, şimdi holo. Holo'yu çok kullanmadığım için özenmedim. Sekiyor. iki x'i hiç kullanmıyorum. Çok sekiyor. üç x'i çok özenerek yaptım. Ama M yedi sekiyor birazcık. Şöyle M dörtte kaldık. Şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi altı x. altı x zorlanacağım ama neyse. Çok kısa bir video olacak. Bir dakika, nerede o? Şöyle altı x gördüğünüz gibi. O üçe çekerek yap atacağım biraz. Arkadaşlar şimdi e, konuya geçelim. Hassasiyetime. Hassasiyet. Böyle. Böyle kullanabilirsiniz. Ee, bir dakika. Nasıl paylaş? İlk kez paylaşıyorum. Dur. Dört parmak. Mobil cihaz rastgele olabilir. Böyle. Ee, arkadaşlar e, alıp, alıp direkt kullanabilirsiniz. Bence güzel bir hassasiyet. Ee, oğlum ilk videom, çok heyecanlı olduğum için böyle konuşuyorum ben. Yoksa normal konuşuyorum. Ee, şöyle bir sıkıntı var. Ee, belki M K e, sekiz x'de zor atarsınız. Bazı dürbünlerde zor atabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Bu benim ilk videomdur.